Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur. Geri yapabiliyor muyum? Ee, bugün sizlerle beraber arkadaşlar burada bir duyurum var, onu göstereyim. Bakın e, bunlardan hangisini çekim e, bir şey şey öneririm mesela bunlardan falan. Bir para <coughs> paralı da olabilir arkadaşlar. Ee, bunlardan da olabilir. Başka bir şey de olabilir arkadaşlar. Önerin yani. Şimdi hemen bir acil çekiyorum. Şarjım yüzde sekiz. Hemen şuradan YouTube'a girelim. Asıl konumuza dönelim. Ee, yaşaması bile mucize olan on hayvanı izleyeceğiz arkadaşlar bugün. Videoyu üç kere, dört kere, beş kere falan denedim arkadaşlar. Tabi sıkıntılar çektiği için ondan
Hayvanlar hayatta kalma konusunda harikadır. Ancak bazı durumlar o kadar çılgındır ki hepimiz hayatta kalamayacaklarını
biliyoruz. Evet. Arkadaşlar ben ee, bayağısını izledim. Çok ee, şey var, değişik şeyler var. Söylemeyeyim bakın.
düşünürüz. Ölüme benzer bir hayatın içinde hapsolmuş bir aslandan ve kendi iyiliği içinde fazla cesur olan bir köpeğe kadar işte imkansızı başararak hayatta kalan on hayvan. İmkansız yakalama.
İmkansız yakalama.
Futbol oyunları seyirciyi koltuklarının ucunda tutma eğilimindedir ve bunun nedeni genellikle oyunun stresli olmasıdır. Ama bu sefer daha maç başlamadan seyircilerin stres seviyesi tavan yaptı. Maç başlamak üzereyken insanlar çığlık atmaya başladı. Etrafa bakıp ne olduğunu anlamaya çalışan insanlar bir kedinin tribünden sarktığını, sadece ön pençeleriyle bir
Onu arkadaşlar bakın herkes şey çekiyor ya. <laughs>
beze tutunduğunu gördüler. Mücadele eden kedinin sonunda daha fazla dayanamayıp düşmesi uzun sürmedi.
Bak birisi kurtarmaya çalışıyor. Da kolu yetmiyor.
Buna ek olarak kalabalığın çığlıkları kediyi daha önce olduğundan daha fazla korkutuyordu.
Oo, burada bayrak var arkadaşlar.
Yere çakılacağı belliydi.
Bayrak var.
Neyse ki hava kuvvetleri gazisi kedinin imdadına yetişti. Her maça gidişinde yanında taşıdığı bir bayrak vardı.
İyi ki yetişmiş.
Hemen diğer
Bu arada arkadaşlar böyle tutturun demiş miydim bilmiyorum ama neyse.
insanların da yardımıyla bayrağı kedinin altına açtılar. Bir saat gibi gelen iki dakika sonra kedi nihayet düştü ve bayrakla
Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, videomuza devam edelim.
yakaladılar. Bayrak kedinin düşüşünü mükemmel bir şekilde kırdı ve bir öğrenci kediyi eline aldı. Öte yandan kedi bu öğrencinin kendisini tutmasından pek mutlu değildi.
Oha.
Ellerini çizdikten sonra hiçbir şey olmamış gibi kaçtı. Yenilmez Daniel.
Yenilmez Daniel.
Kimse bunun hakkında konuşmayı gerçekten sevmese de bazı barınaklarda hayvanların uyutulacağı güne kadar bir Zamanı vardır.
Kaç hayvan var? on.
Bu yüksek ölüm barınaklarından biri Lawrence, Alabama'daydı. Tesis personeli her gün olduğu gibi on bir köpeği gaz odasına yerleştirdi ama kapıyı açtıklarında bir köpek hayatta kalmıştı ve onları görmekten çok mutluydu.
Aa.
Kuyruğunu salladı ve etrafta zıpladı. Odaya giren köpeklerin hiçbiri daha önce hayatta kalmamıştı. Daniel'in hayatta kalmasını sağlayan şeyin tıkalı burnu olabileceği ortaya çıktı.
Niye acaba? Bence burnu tıkalı. Ne?
Da duydu.
Burnu tıkalı.
Kuyruğunu salladı ve etrafta zıpladı. Odaya giren köpeklerin
Düşünseniz arkadaşlar, ben buraya kadar falan izledim. Burnu tıkalı değil. Arkadaşlar hadi benim burnum tıkalı ya.
hiçbiri daha önce hayatta kalmamıştı. Daniel'in hayatta kalmasını sağlayan şeyin tıkalı burnu olabileceği ortaya çıktı. Daha sonra başka bir kurtarma tesisi tarafından alındı ve hatta evlat edinildi.
Eee, nasıl?
Daniel on yıldan fazla bir süre boyunca yine ailesiyle mutlu ve tatmin edici bir hayat yaşadı. Ailesi onun gibi diğer küçük köpeklerin kaderini değiştirmek için onun adına bir yardım kampanyası başlattı.
Bu arada arkadaşlar bilgisayardan da çekebilirim böyle. Bilgisayara Among Us, Rocket League'i falan indirdim arkadaşlar. Onları da çekebilirim.
Beklenmeyen kurtarıcı. Kuşlar tüm canlıların en özgürleri gibi görünüyor. Her yere uçabilirler. Öte yandan bazen kuşlar doğrudan belayı da uçabilir.
Beklenmeyen kurtarıcı.
Bu küçük kuş yanlışlıkla gölete indiğinde durum pek iç açıcı görünmüyordu.
Ah.
Çünkü bu herhangi bir gölet değil, hayvanat bahçesindeki bir orangutan kafesinin içinde bulunan bir göletti.
O abimiz bayağı akıllıymış diyorum. Şey çıktı.
Orangutanların boyutları oldukça büyük olduğundan genellikle çok nazik oldukları düşünülmez.
Orangutan çıktı.
Bu orangutansa klişenin tam tersi olduğunu kanıtladı. Bir yaprak aldı, kuşa gitti ve yavaşça suyun kenarına doğru çekti.
<laughs> Aa.
Sonra uzandı ve onu dışarı çıkararak kuşu tecrübeli bir kurtarıcı gibi kuruttu. Kuş kuruduktan sonra uçup gitti. Hayatına devam etti. Orangutan
Arkadaşlar bunların beyni var ya, bayağı var.
devreye girmeseydi büyük ihtimalle ölecekti. Hapsolmuş.
Hapsolmuş.
Tuzaklar avcıların çok yaygın kullandığı bir araçtır.
Bunu unuttum.
Ancak aynı zamanda kurulduktan sonra tamamen unutulması da mümkün olan araçlardır. Bu genellikle dünyanın dört bir yanında birçok hayvanın unutulan tuzaklara sıkışmasına yol açar ve bunların çoğu düştükleri tuzaktan kurtulamaz.
Aha.
Tanzanya'da bir aslansa imkansızı başardı.
Ne yapmış?
iki bin dokuzda tuzağa saplandı ve Mikumi Milli Parkı'ndaki işçiler onu kurtarmaya çalıştıklarında tuzakla birlikte kaçtı. Herkes aslanın kısa bir süre sonra öleceğini düşündü ama ölmedi. Tuzak üç yıl daha boynunda kaldı ve aslan büyüdükçe daha da sıkılaştı.
Aa.
Sonunda kurtarıcılar aslanı Milli Park'ta tekrar tespit edebildiler. Sakinleştirdiler ve serbest bıraktılar. Onlara göre aslan muhtemelen üç yıl boyunca avlanamadığı ya da yeterince yemek yiyemediği için önemli miktarda kilo vermişti ve sadece kardeşleri ona yiyecek getirdiği için hayatta kalmıştı.
Aa. <gasps> Aa, var ya, görünce benim canım acıdı.
Mucizevi kurtuluşun ardından boynundaki yaralar tedavi altına alındı ve parktaki diğer tüm aslanlar gibi sağlıklı bir yaşam sürmeye başladı.
Hmm.
Canavara karşı insanın en iyi arkadaşı.
İnsanlar ne?
Köpekler genellikle insanın en iyi arkadaşı olarak adlandırılır.
Evet.
İş insanları korumaya geldiğinde köpeklerin gözü başka hiçbir şeyi görmez.
Ne yapıyorsun? Köpek gelecek. Ne yapıyorsun?
Kendi güvenliklerini bile umursamama eğilimindedirler. Bu köpek de bunun mükemmel bir örneği. Hindistan'ın Rajasthan eyaletinde Safari yakınlarındaki bir tapınakta yaşayan köpek her zamanki alanından biraz uzaklaşmıştı. Bir süre ara vermeye ve kestirmeye karar vermeye karar verdi. Bilmediği şey az sonra bir leopar tarafından uyandırılacağıydı.
Uy, bak tatlışa bak.
Bu senaryo ölümüyle sona ermesi gerekse de işler tam tersi yönde gelişti.
Uy, ne yapıyorsun be? Ne uyandırıyor? Uyuyordu.
Köpek uyandırıldığı için sinirlendi ve havlayarak leoparın üzerine gitti.
Bak saldırmıyor da.
O kadar çok havladı ki leopar korktu ve köpeğe saldırmak yerine kaçıp çalılıklara saklandı.
Allah bak, bak nasıl havlıyor.
Boynu bükük zürafa. bin dokuz yüz seksen yedide bir
Arkadaşlar boynu bükük zürafa çok merak ettim.
zürafa Santa Barbara hayvanat bahçesine getirildi ve çok yaşamayacak gibi görünüyordu.
Bap bap.
Çünkü zürafanın boynu bükülmüştü.
Bap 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 bap.
Zürafalar yemek yemek için uzun boyunlarına ihtiyaç duyarlar ve böyle bir deformite zürafanın gelişimine mutlaka engel olacaktı.
Göstersene ya. <gasps> Aa, arkadaşlar boynunuzun böyle olduğunu düşünsenize. Çok kötü olur. Bu ne? Neyse.
Zürafaya Gemini adı verildi ve yoğun bir özenle bile birkaç ay hayatta kalacağı bekleniyordu.
Gemini.
Ne var ki Gemini hayvanat bahçesine uyum sağlayıp kabuğundan sıyrılınca
Baksana burada şey var. Kemik bir şey yok işte. Orada sadece deri var.
herkes kendindeki sorunun farkında bile olmadığını gördü. Gemini hayvanat bahçesinde çok mutlu oldu ve dünyanın en popüler zürafalarından biri oldu.
Çok rahatsız edici.
İnanması güç olsa da Gemini yirmi bir yıl yaşadı. Çocukları oldu ve doğuştan
Niye yirmi bir yaşında ölmüş?
gelen deformitesine rağmen mutlu bir hayat yaşadı.
De yirmi bir yaşında olduğunu nasıl öğrenmişler?
Örümcek rakun.
Söyleyerek mi? Örümcek rakun. <laughs> What?
Dünyadaki hemen hemen her insan örümcek adamın kim olduğunu bilir. Binalara tırmanmakta zorlanmayan, örümcek yetenekleri olan bir insandır.
Hı.
Peki örümcek rakun diye bir şey duydunuz mu? Bu rakun nedense binaya tırmanmaya karar verdi ve neredeyse on kat tırmandı.
Ne? Hayır. O ne? Niye? Hayır atlama atlama.
Ardından güvenli bir şekilde aşağı inmek yerine kendini aşağı atıverdi.
Oh, o ölmedi.
Herkes rakunun o düşüşten kurtulmasının mümkün olmadığını düşündü. Ama hayır, resmen hiçbir şey olmamış gibi çekip gitti.
<laughs>
Böyle ölümcül bir durumdan bu kadar kolaylıkla kurtulabildiğine göre çok cesur bir rakun olmalı.
Baksana çok tatlı. Buş.
İki yüzlü kedi.
Şarkı söyleyeceğim. İki yüzler, iki yüz. <laughs>
bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Eylül ayında bir kedinin birkaç yavrusu oldu.
İki yüz iki değil.
Yavrular çoğunlukla normal ve sağlıklı görünüyordu. Ancak daha yakından incelendiğinde yavrulardan
Gözü kayık. Niye kayık?
iki tane yüzü olduğu görüldü. Diprosopus isimli bir genetik bozukluk nedeniyle ayrı ayrı doğması gereken iki hayvan bir arada doğmuştu.
Göremedim. Diprosopus. Degen.
Böyle hayvanlar tipik olarak hayatta kalamazlar ve yavru kedinin sadece birkaç gün hayatta kalacağı düşünülüyordu.
O. Aa, aa. Ne? Nasıl?
Ancak bu iki yavrular çoğunlukla normal ve sağ yüzlü kedi.
Niye orada aynısı göz olmuştu? Bakalım.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Eylül ayında bir kedinin birkaç yavrusu oldu.
Arkadaşlar şarjım kaç oldu? Bunu çekemezsem artık arkadaşlar.
Yavrular çoğunlukla normal ve sağlıklı görünüyordu. Ancak daha yakından incelendiğinde yavrulardan birinin iki tane yüzü olduğu görüldü.
Şey zaten. Aa, arka yanda da varmış. Tamam.
Ancak bu iki yüzlü kedi on sekiz canının verdiği güçle hayatta kalmayı başardı. Frank ve Louis olarak adlandırılan kedi tam on beş yıl boyunca yaşadı ve hatta
Arkadaşlar birazdan ekran kararacak. Şarjım altı. Bakalım bir şey de oluyor zaten.
hayatta kalan en uzun Disprosopus kedisi olarak Guinness Dünya Rekoru kırdı.
Distrofus. Güneş.
Bugün olmaz aslanlar.
Kullanmaz aslanlar.
Aslanların ormanın kralı olmasının önemli bir sebebi var. Avlanmada inanılmazlar. Bir kez avlarını gördükten sonra onu yok ederler. Bu genellikle bir aslan için geçerlidir.
Ah.
Bir de on dört tanesini bir arada hayal edin. Avlarının hiç şansı yok değil mi?
Eyvah.
Bu yavru fil hepsinin yanıldığını kanıtlamaya karar verdi.
Ne?
Aslanlar tarafından saldırıya uğradı.
<laughs>
Çünkü aslanlar yavru filin savaşamayacağını düşünüyorlardı. Bir süreliğine gerçekten de savaşamayacakmış gibi görünüyordu.
Kararmadı ekran. Karardı mı be?
Aslanlardan ikisi filin tepesine tırmanmayı başardı ve hatta bir iki ısırık aldı.
Kararmamış.
Ama fil o gün yenilmeyecekti. Suyu kendi yararına kullandı ve aslanlardan kaçtı. Ama işi daha bitmemişti.
Kaç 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 fil kaç.
Kaçtıktan sonra onlara tam olarak kimin patron olduğunu göstermek için üzerlerine koştu.
Oy ittirdi. Koşturuşa bakın arkadaşlar. Nasıl kaçıyor? Birisi ne olmuş be? Birisi orada ölmüş. Bak tıklıyorum gö görüyorsunuzdur. Bak tıkladım yerine nokta beyaz şey var ya. Arkadaşlar birisi bayılmış, ne olmuş ona? Ve o ne o ne ya?
Başsız tavuk Mike.
Voices Talk Mike. Bakalım nasıl?
Dünyanın her yerinde her gün sayısız tavuğun başının kesildiği çok sayıda tavuk çiftliği var. Aynı durum her gün Colorado'da yaklaşık elli tavuğun katledildiği bir çiftlikte de geçerliydi. on Eylül bin dokuz yüz kırk beşte çiftçi Lloyd Olson katliamını bitirdikten sonra paydos etti. Karısı tavukları almaya geldiğinde birinin kafasının kopmuş olmasına rağmen hala hayatta olduğunu fark etti.
Ne?
Tavuğu bir kutuya koydular ve sabaha kadar öleceğini düşünerek uyumaya gittiler. Ama ertesi sabah hala yaşıyordu.
Tamam. Ne?
Sonunda onu evcil hayvan olarak tuttular ve adını verdiler.
<laughs> Çok kötü ya.
Mike'ın hayatta kalması için günde birkaç kez damlalıkla beslenmesi gerekiyordu.
Arkadaşlar bunlar nasıl şey yapıyor? Ağzı yok, gözü yok. Nefes falan alamaz.
Mike bu şekilde iki yıl boyunca yaşadı ve onu şimdiye kadar anlatılan
Acaba insan var mı?
en çılgın hayatta kalma hikayelerinden biri haline getirdi.
<laughs>
Bugünlük bu kadar. Aşağıda bu hayvanlardan hangisini en
Sen arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bakın dokuz dakika video ama on iki dakika olmuş video. Neyse arkadaşlar, bakın videonun da sonuna gel anam. Oh. Esneyelim arkadaşlar. Dediğim gibi ee, bir öneride olurum. Ne yapacağımı, nasıl yapılır olabilir mesela. Öneride bulurum videoyu çekeceğime. O videoyu da çekerim arkadaşlar. Sonraki videoda arkadaşlar eğer bir önerim falan bulamazsınız, Mete'nin videolarına bakacağız. Tabii ki de. Mete'nin videolarına. Mete ve Mustafa Y T. yirmi sekiz abone. Bayağı da artmış arkadaşlar. Arkadaşlar şunlara falan bakamayacağız. Ne, nedenini söyleyeyim aşağısı. beş daha tamamdır. Şunlara bakamayacağız. Barbaros falan yazıyor. Sonra telif geliyor arkadaşlar. Sıkıntı oluyor sonra. Ee, mesela Motofan'ın videolarına bakıyoruz. İkinci bölümünü çekelim. Adam yok. Adam yok izle, izlerim ya ben sonra şeyde. Başka bir şeyde. Şeyde şimdi. Roket vardı, elim acıdı falan filan. Kırmızı Kral falan, mega oyun. Arkadaşlar mega oyuna kadar bak şu sesin geldi kılıç oyunu. Sonra box şarkısını izleriz. Bu ne? <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir video önerisinde bulun. Ve görüşürüz arkadaşlar. Mete'nin kanalına abone olmayı unutmayın. on dört dakika olmuş arkadaşlar ya. Görüşürüz. Ben bu videoyu yayınlarım. Görüşürüz.